Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi dostlar, ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen eşyalarımız yok. Şunları alıyoruz, yok. Dışarıya çıkıyoruz kardeşlerim. İkinci bölümündeyiz arkadaşlar. Uy. Hem karlı hem şiddetli dostlar. Hem şöyle yapacağız o zaman. Şiddetli ya. Susuzluktan öleceğiz arkadaşlar. Susuzluktan ölmeyelim. Kullanalım. Ölmeyeceğiz kardeşim.
That didn't work.
Birazcık daha içelim. Susuzluktan öleceğiz harbiden. Susuzluk hala gözüküyor, bilmiyorum. Neden susuzluk gözüküyor hala bilmiyoruz da. Yemek ye. Yemek yiyelim. Güzel bir şekilde yemek yiyeceğiz kardeşlerim. Devam edeceğiz. Bağırmamız lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ölmeden devam ediyoruz. Birazcık daha uyuyalım. Bu kar kışta bir şey yapamam. Birazcık uyumamız lazım kardeşlerim de. Bunu alamıyorum. Takvimi alamıyorum. Kavanozu alamıyorum. Başka ne var? Burada bir şey, gazete gibi bir şey vardı. Yok. 2 gün. Artı gün, 2 gün, 3 gün yatalım bir. Uyuyalım kardeşlerim. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi bakalım. Uyuduk mu uyuduk. Uyuduk. Hem güneşli hem şeyli. Hop çıkalım. Şey de bitmiş olur en azından. Oh, fırtına bitmiş. Hızlıca gidiyoruz kardeşlerim. Kurt var. Kurtu öldürecek silah var mı bizde? Galiba yok. Nasıl yok ya? Geçen gün yapmıştık bir silah. Silah yapmıştım. Nasıl yok? Bilmiyorum ama silah yok gibi gözüküyor. Şimdi devam edelim kardeşlerim. Hızlıca devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. <clears throat> Neler olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca koşuyoruz. Koş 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 koş. Hızlıca devam edelim. Devam ettikten sonra da ölmeyeceğiz kardeşlerim. Hızlıca devam ediyoruz. Bakalım. Alırsak. Hadi bakalım, çekmecede bir şey yok mu? Burada da yok galiba. Yok. Yok çekmecede bir şey. Keşke olsa. Şaşırtıcı. Hızlıca gidelim. Hızlıca gidelim kardeşlerim. Hızlıca gidiyoruz. Arkadaşlar o kadar videolarla uğraşıyoruz. Destek olup abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Emek veriyoruz.
Hem like'ınızı, abonenizi unutmayın. Videoya like, yorum yapın.
Feels like sandpaper.
Ay ne oluyor? Dinlenmen lazım diyor. Dinlenelim. Arkadaşlar sadece destek olun, yorum yapın, like atın arkadaşlar. Sadece bunu istiyorum. Ya bir de abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım alacağız. Arkadaşlar şu an 858 abone için teşekkürler ama birazcık daha yükselmemiz lazım. 1000 olmamız lazım. Destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım başlayacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, ölmeyelim. Devam edelim. Haydi bakalım. Güzelce bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Serice alacağız. Hemen devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Hemen şöyle yapacağız. Hızlıca alalım. Devam ettikten sonra kardeşlerim alacağız. Devam devam devam. Devam edelim. Hadi bakalım. Sadece bir yürüyelim bakalım. Oo, Türk bayrağı var orada. Şey, Türk bayrağı dedim. Değişik bir bayrak var. Ha, değişik bir bayrak. Neyin bayrağı bu? Kırmızıydı. Gördüm. Yanlış bayrak görmüşüm. Çok feci duruyor ama. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu bayrak ne? Bilmiyorum. Ne bayrağı arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazın. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar. Alacağız. Hadi girelim. Bakalım. Oo, mekan çok iyi. Mekanı çok sevdim. Aldım. Gazeteleri al. Gazeteleri alamıyoruz. Mekan çok iyi arkadaşlar. Hızlıca toplayalım. Neler var bu çekmecelerde? Açıyoruz. Bakalım. Hemen şöyle yapalım. Mermi çıktı. Güzel. Mermi çıkması iyi. İçecek çıktı. Feci değil arkadaşlar. Eldiven çıktı. Güzel. Devam edelim. Bölüm de çok iyi arkadaşlar. Gazeteleri topluyoruz. Şurada gazeteleri alamıyorum ama şunu alalım. Şunları alalım. Yavaş yavaş aldık mı? Aldık. Aldıktan sonra hızlıca hemen şunu alamıyorum. Bunları alamıyorum. Gazeteyi alabiliyorum ama. Şu gazeteleri alamadık. Ne var başka? Yukarıya çıkalım. Bakalım ne olacak. Yukarıda ne var? Yukarıda da bir şey var. Şu havlu gibi bir şey alamıyorum değil mi? Bunu alamıyorum. Tamam. Bunu alabiliyorum. Kitabı alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum. Hızlıca hepsini toplayalım. Topladık topladık değil mi? Topladık. Açıyoruz hemen. Burada da bir şey yok. Ondan sonrası bunu alamıyorum. Bunu alabiliyor muyum? Yok. İçeceği alabiliyor muyum? Aldım. Cipsi aldım. Ondan sonrası başka bir yerde bir şey kaldı mı? Kaldı. Bunu al. Şunu al. Ondan sonrası bunları alamıyor. Oo, bunu da alabiliyormuşum. Güzel. Başka ne var? Hemen şunlardan başka bir şey kaldı mı? Şimdi hemen bir bakıyoruz arkadaşlar. Kontrol ediyoruz.
I'm not sure I can carry much more.
Ayakkabıları da aldık.
Yemeğimizi de aldık. Her şeyi topluyoruz arkadaşlar. Hemen stoklarımızı yapıyoruz. Envanterimize bakıyoruz. İtemlerimize bakıyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Yiyelim bakalım. Bakalım. Giymemiz lazım arkadaşlar. Giy bakalım. Bunu da giydik. İkinci kalın her şeyimizi kalın şekilde giyinelim. Giyindikten sonra da kardeşim bayağı iyi şu an. Hemen devam edelim kardeşlerim. Haydi bakalım. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı galiba. Her şeyi topladık çünkü. Kumaş galiba. Kumaşı diyor. Kumaşı parçala diyor. Parçalayalım kumaşı. Kumaşı parçaladık. Tamam. Aa, parçalayabiliyormuşum kumaşı. Parçalayalım kardeşlerim. Hemen parçalayalım. Parçaladık mı? Parçaladık. Şimdi işimiz olmaz bunlar burada. Parçala, parçala. Parçaladık. Sonrası ne yapacağız? İtem yapacağız tabii ki de. İtem yapmamız lazım. İtem yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Baltamızı yapalım. Hızlıca yapmamız lazım. Hemen yaparsak çok iyi olur. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şu ok var. Şey istiyor. Sopa istiyor. Yapımı yapabiliriz. Eldiven var diyor. Eldiven yapabiliyormuşuz. Kask, eldiven. Biz bir eldiven yapalım. Olmazsa eldiven yapalım. Eldivenimizi yapalım arkadaşlar. Daha iyi bir kalın eldivenimiz olmuş olur. Evet, şu an daha iyi bir eldiven var. Giyelim. Heh, giydik. Diğerini seçelim. Heh. Aynen, daha kalın. Üşümez ellerimiz en azından, daha iyi. Arkadaşlar çok iyi. Ellerimiz üşümeyecek ama susuz kalmışız da içiyoruz da çok fayda etmiyor. Hemen açalım burayı. Açtıktan sonra ooo, cips her şeyi aldık. Başka kutu kapıdan çıkalım. Çok iyiydi ya. Alışveriş için teşekkürler. Başka ne var burada? Bir şey yok. Devam edeceğiz. Dal çırpı toplarsak da çok iyi olur ama. Dal çırpı toplamamız lazım. Toplayalım hızlıca. Parçala diyelim. Parçalayalım. Çok iyi arkadaşlar. Oyunu ben çok sevdim. Sizin için de destek verirseniz çok sevinirim. Hop. Bu bölümleri çekeceğiz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde oynamaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Çok iyi. Devam edelim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Dalları topluyoruz mu? Topladık. Topladıktan sonra da efsane olacak arkadaşlar. Hızlıca devam ediyoruz. Ölmeyeceğiz de kardeşlerim. Devam edelim.
Dal çırpı toplayalım arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde toplayalım. Dal çırpımızı bu çok büyük, bunu kaldıramıyorum. Küçük dal çırpıları toplayabilirim de bu büyük şeyleri kıramıyorum. Kıramam. Bakalım. Ama çok iyiydi. Hemen bir yemek yiyelim. Hemen ilaç atalım. Hemen şöyle bir ilaç attık mı? Attık. Attıktan sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Çok feci oynuyorlar. Hadi bakalım. Alacağız. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. Dal çırpı topladık bayağı. Hepsini topluyoruz. Uykusu geldi arkadaşın. Hop toplayalım. Topladıktan sonra da topladık. Bayağı iyiydi arkadaşlar. Abone olup like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hemen şöyle yapalım. Bir yere gitmemiz lazım. Sığınağa gidersek çok iyi olur. Burada bir şey yok. Boşa gideriz. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. O zaman burada ev var mı? Dur, ev var mı? Var olması lazım. Dinlenelim birazcık. Hızlıca dol. Hadi lütfen. Heh. Tamam. Koşalım. Birazcık hızlıca koşsak çok iyi olmaz mı? Olur bence. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an eve gitmeye çalışıyorum. Kaydeder mi bilmiyorum. Kaydetmesi lazım. Şurada ev var. Eve doğru gidelim. Hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Desteğinizi, abonenizi unutmayın arkadaşlar. Heh. Şurada bir şey var. Yok, alınmıyor. Şu evde duralım. Şimdilik. Desteğinizi, abonenizi unutmayın kardeşlerim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Merdiven olduğu için. Hemen girelim. Girdikten sonra kardeşlerim alacağız.
Pack is getting kind of
Bu evde yaşayacağız şimdi. Bayağı iyi bir gizemli bir bölgede yaşıyoruz arkadaşlar. En azından yatmış oluruz. Bir günlük yatalım arkadaşlar. Bir günlük yatarsak çok iyi olur. Kaydetmiş olur bölümü. Bölümü de oyunu kaydedildi diyor. Heh, güzel. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.